Gönülden dualar. Hz. Ali'nin Cuma günü duası. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Büyük Allah'tır. Kibriya ve azamet sahibi O'dur. Nihayetsiz ceberut ve izzet de O'na aittir. Rahmet ve inayet sahibidir O. Dünya ve ahiretin meliki O'dur. Rab O, müsebbibül esbab O, yegane ilah O, cebbar O, gizli şeyleri açığa çıkarıp sırları ilan eden O, melekût ve ceberut alemlerinin sultanı O ve dilediğini dilediği şekilde gerçekleştiren sadece O'dur. Büyük Allah'tır. Evvel ve ahir O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Kalpler huşu ile sadece O'na tazimde bulunur. Her işte hükmü O verir, ölçüyü takdir eden O'dur. Her şey sadece O'nun dilemesiyle tamam olur. Kadir, Halim, Latif ve Kerim'dir. Her türlü noksandan beri uzak, şanı ululardan ulu, yücelerden yüce Subhan O'dur. Varlık bütünüyle bir tek O'nu tesbih eder. Onun takva dairesine girmeye çalışır. Tazarru ile yana yakıla yalnız O'na yalvarır. İlmiyle her şeyi kuşatan ve her şeyi bir bir kaydeden sadece O'dur. Amin. Rabbim, sen Kur'an'da kendini nasıl anlatıyorsan öylesindir. Biz seni gereği gibi tanıyamadık, gereği gibi ibadet edemedik, gereği gibi şükredemedik, gereği gibi fikredemedik. Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Hazreti Ali Efendimizin duasının yanında bizim dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.